Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ahmet İnam'la Öğreniyorum. YouTube kanalındasınız. altıncı sınıflar hazır mısınız? Oran konusunu işleyeceğiz. Oran konusu nereden çıktı? Nasıl oldu? Ee, günlük hayattaki örnekleriyle işlemeye çalışacağız. Hangi arkadaşlar kitaptan yapıyoruz? Bir, Yeni Nesil Matematik Ustası. İki arkadaşlar Bilge Ölçer. Şu iki kitaptan arkadaşlar yapacağız. İki kitabı da almanızı tavsiye ediyoruz. Ödevlendirme de çocuklar yapacağız. Şimdi hazırsanız güzel bir konu anlatımı bizi bekliyor. Evet, şu anda ekran önümüze geldi çocuklar. Haydi bakalım. Şimdi öncelikle oran neye denilmiş? Bunu bir görelim. Bakın ne demiş kısaca özetimde. İki çokluğun niceliğin birbirine bölünerek karıştırıl, karşılaştırılmasına oran denir diyor arkadaşlar. Yani ben oran dediğim zaman bir bölme işlemi yapacağım. Peki hocam neyi neye böleceğiz diye bir sorumuz olursa mesela bir örnek verelim. üçün çocuklar beşe oranı dediği zaman ben buradan şunu anlayacağım. üç yukarıda, beş aşağıda. üçü beşe böleceğiz. Yani ilk söylenen her zaman diğer söylenene bölünür çocuklar. Peki bu bölündüğü zaman hocam e, <clears throat> tam çıkması gerekli mi? Hayır, gerekli değil. Tam çıkmayabilir, çıkabilir, hiç belli olmaz. Başka bir örnek verelim. altının çocuklar e, diyelim ki altının ikiye oranı olsun bakın bu sefer. Şimdi bakın altının ikiye oranı dediğim zaman altı yukarıda iki aşağıda, altı bölü iki, bu da arkadaşlar bakın ne oldu? üç oldu. Ha, bu şu anda tam çıktı. Ee, bazen tam çıkabilir, bazen çıkmayabilir ama önemli olan buradaki kuralım şu: ilk söyleneni diğer söylenen çocuklar ne yapacağız? Böleceğiz. Ee, Şuradaki örneğimizi inceleyelim. Bakın örneğimizde diyor ki Ali otuz iki kilogram, Veli ise yirmi dört kilogram erik toplamıştır. Ali'nin topladığı eriklerin kütlesinin Veli'nin topladığı eriklerin kütlesine oranını bulalım diyor. Ha, bak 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 ne yapacaksın? Ali'nin topladığı e, eriklerin kütlesini Veli'nin topladığı elin, e, eriklerin kütlesinin oranını bulacağız. Yani biz Ali'yi Veli'ye oranlamamız gerekiyor. Ali'nin topladıklarını Veli'nin topladıklarına. Ali'nin topladığı otuz iki idi. O yüzden buraya otuz iki yazdık. yirmi dört de diğeri ve buradan sadeleştirme oldu. Sadeleştirme de olurken çocuklar olabildiğince aynı e, bölünen ve çok olanları arkadaşlar alırsanız daha iyi olur. Şıklarda genelde en sade halini bizden ister. Bakın bu şekilde oldu. Ve burada notlarım kısmını şunu dahil edebilirsiniz çocuklar. A'nın B'ye oranı A bölü B veya A bölü A slash B şeklinde gösterilir. Yani aslında bizim üç tane gösteriş biçimimiz var. Tam tamına üç tane gösteriş biçimimiz var. Bir tanesi A bölü B, bir tanesi arkadaşlar A'nın B'ye bölümü ve diğeri de çocuklar şu slash şeklinde olan bu üç farklı şekilde ne oluyor? Bize çocuklar gösteriliyor diyoruz. Şimdi Hazırsanız şu tablodaki soruları arkadaşlar birlikte yapalım. Şimdi bunu ben yapacağım. Benimle birlikte istersen videoyu durdurup yapabilirsin. Yani videoyu durdur. Önce kendin yap, sonra bana arkadaşlar hani e, söyle. E, bu şekilde olabilir veya aynı anda yapabiliriz. Benimle birlikte aynı anda yapabilirsin. Şimdi bir sınıftaki öğrencilerin oynadığı spor branşına göre sayıları tabloda verilmiştir. Evet, şöyle bir tablomuz var. Futbol oynayan, voleybol oynayan, basketbol zannedersem bu basketbol oynayan, işte kızlar üçmüş, e, voleybol oynayan yedi, dört. Bu şekilde sayılar verilmiş. Bize neyi soruyor? Hep birlikte bakalım. Futbol oynayan kızların sayısı yani üç çocuklar, üçü buraya yazdık. E, futbol oynayan erkeklerin sayısı on, üç bölü on. Yani bitti. Burada bize aslında orandan bahsetmiyor ama önce bir bölme işlemini değil mi? Bilmemiz lazım yani aslında hani bölme işlemini bilmezsen olmaz. Voleybol oynayan kızların sayısına bakalım. Voleybol oynayan kızlar yedi. O zaman ben gideceğim. Buraya keçi çizgi çizdim. Buraya yedi yazdım. Basketbol oynayan kızların sayısı ise çocuklar basketbol oynayan kızların sayısı dört. O zaman yedinin dörde bölümü gene oldu. Sıkıntı yok. Basketbol oynayan erkeklerin sayısına baktığımız zaman on iki arkadaşlar. Basketbol oynayan erkekler on iki. Voleybol oynayan erkeklerin sayısı ise arkadaşlar beştir. Bu da ne oldu? on iki bölü değerli arkadaşlar beş oldu diyebiliriz. Devam edelim hani doldurmaya. Sınıftaki tüm erkeklerin sayısının tüm kızların sayısının oranı. Evet, şimdi bu biraz daha zorlayıcı oldu. Sın e, sınıftaki şimdi sınıftaki derken hepsini kastediyor arkadaşlar. Tüm sınıftakini kastediyor. Peki hocam tüm sınıftakini nasıl bulacağız hani diye sorabilirsin. O zaman bunların hepsini toplayacağız. Hadi bakalım ve hepsini toplayalım mı? Şimdi sınıftaki arkadaşlar toplayalım. üç ve dört. Bunu topladığımız zaman on, on dört arkadaşlar. Bir kere kızlar on dört kişi. Ben sana söyleyeyim. Kızlar on dört kişi. Erkekler hocam kaç kişi diye bilirsin. Artı arkadaşlar şöyle yaptığımız zaman on beş, iki daha yirmi yedi yaptı. Ha, bu da değerli arkadaşlar yirmi yediymiş. O zaman ne oldu? Ee, kızlar on dört, erkekler de yirmi yedi olduğuna göre bunları dışarı topladığımız zaman kırk bir oldu arkadaşlar. Yani kırk bir toplamda kişi var. O zaman sınıftaki tüm erkeklerin sayısı tüm kızların sayısının oranını soruyor. Ha burada <clears throat> pardon. E, şunu toplamamıza gerek yokmuş. Yani sadece e, tüm erkeklerin sayısı belli yirmi yedi. Tüm kızların sayısı belli on dört. Ama erkekleri önce dediğinden dolayı önce erkeği buraya yazarsın yirmi yedi kesit çizgisini çizersin. Sonra kızları arkadaşlar yazarsın on dört. Yani cevabımız bizim yirmi yedi bölü on dört ne olacaktır değerli arkadaşlar? Olacaktır diyoruz. Bu da bizim için önemli. Devam edelim. Voleybol oynayan erkeklerin sayısının demiş. Bu sefer voleybol oynayan erkeklere bakacağız. Voleybol oynayanlar erkekler arkadaşlar şurada beş kişi var. Tamam, hemen bakalım. Voleybol oynayan erkeklerin sayısı beş. E, sayısının basketbol e, oynamayan diyor zannedersem. Evet. Basketbol oynamayan kızların sayısına oranı dediğinden dolayı beşi arkadaşlar buraya yazacağız. Bakın beşi buraya çünkü erkeğin sayısı önceydi. Oynamayan kızın sayısı Dediğinden dolayı. Şimdi basketbol pardon oynayan kızların sayısını dediğinden dolayı oynayan kızlara da baktığımız zaman dört oluyor çocuklar. O zaman biz ne yapacağız? beşi dörde oranlayacağız. beş bölü dört ne oldu mesela? Oldu diyebiliriz. En son bir tane daha yapalım. Sınıftaki kızların sayısının sınıf mevcuduna oranı. Şimdi zaten bir sınıf mevcudunu kırk bir bulmuştuk. Bakın şurada kırk bir çocuklar kişi diyordu. Sınıftaki neylerin sayısı demiş burada? Kızların sayısını. Şimdi sınıftaki kızların sayısına bakalım. Sınıftaki arkadaşlar kızların sayısı ne dediğim zaman şunu zaten toplamıştık. Bu da on dörttü. O zaman ben çocuklar on dördü kırk bire oranlamam gerekiyor. Dikkat et. on dördü kırk bire oranlamam gerekiyor. O zaman biz ne yapacağız? on dört bölü kırk bir çocuklar bizim ne olacak? Cevabımız olacaktır diyoruz. Evet. Şimdi buraya kadar <clears throat> yaptık e, çocuklar. Bir de size e, şöyle bir e, şey yapalım. E, yaptıralım çocuklar. Hadi bakalım. E, yani burada şimdi tabii bu katıdır vesaire de arkadaşlar burada yazıyor. Şu mesela güzel. E, mesela buradaki bir A B C'yi bir yapın bakalım. E, üçte üç kim yapacak? Hemen bekliyoruz. E, Zoom'daki arkadaşlarımız bunu yapıyorlar. YouTube'dakiler de zaten bakıyorlar. Haydi bakayım dördüncü soruyu yapıyorsun. Boşlukları dolduruyorsun. Porsiyon demiş. Fasulyenin fiyatının pilavın fiyatına oranını bulacağız. Yani fasulye fiyat e, fasulyenin fiyatı pilavın fiyatının kaç katıdır? Onu da bulacaksınız. İkisini de bulmak istiyoruz. Haydi bakalım arkadaşlar bunları kim yapacak? Hemen şimdi e, şuradan açalım. Haydi bakalım arkadaşlar bunu yapabilecek olan kim var? Evet, şu anda altıncı sınıflar bakalım oranı yapabilecekler mi? Ne kadar yapabilecekler? Hep birlikte göreceğiz. Şu anda A şıkkının cevaplarını alalım. Hadi bakalım A şıkkını bize söyleyebilecek olan kim var? A şıkkını hocam ben söylerim. Hiç sıkıntı yok. Ben çok iyi bilirim diyen varsa arkadaşlar hemen bakıyoruz. Var mı bunu yapabilecek aramızda acaba? Hadi bakalım. A şıkkını şu anda arkadaşlarımız çok güzel bir şekilde hmm, atıyorlar. Evet, yani farklı farklı tabii ki cevaplar var ama bilmiyorum. Şu anda mesela bir arkadaşımıza soralım mı? Hadi bakalım bir arkadaşımıza soralım. Mesela kime soralım? Şöyle yapanlardan e, butona basık olanlar bayağı bir var arkadaşlar. Mesela Derin Ferza diyor ama hiç kaldırmadık herhalde. Derin Ferza arkadaşımız orada mıdır şu anda? Ne diyor? Oradaysa Derin Ferza. Şu an e, açmışsa şey yaptık ama açmıyor herhalde. Başka bir arkadaşımıza hemen şey yapalım. S- e, Çınar'ı sanki kaldırdık mı? Şöyle bir hatırlıyorum. Çınar. Orada mıyız Çınar?
Evet.
Evet. Çınar ne buldun? Ne diyorsun? E, fasulyenin fiyatını, pilavın fiyatını oranını bulabildin mi?
Ee, evet.
Ha, ne buldun dostum? Söyle bakalım. Hı hı.
Ee, kuru fasulyeyle ilk kuru fasulyeyi söylüyoruz.
Ha, tamam. İlk kuru fasulyeyi yazıyorsun daha doğrusu. Yani ilk bu söyle yukarı yazıyorsun değil mi onu dostum?
Evet.
Yukarı yaz.
on.
Tamam, aşağıda ne var? Hı hı.
Pilav.
Pilav var. O da e, altı. O zaman cevap on iki bölü altı mı şöyle?
Evet.
Tamam. Peki şunu nasıl yaparız? Hani yeni fasulyenin fiyatı yani demiş. Yani fasulyenin fiyatı pilavın fiyatının. Yani burada e, fasulyenin pilavı fiyat e, pilavın fiyatına oranını bulduğumuz zaman kaç katı oluyor? Bulabilirim onu.
iki bölü bir.
iki bölü bir, o da iki katı demek değil mi? İki katı demek. Bitti. Aferin sana yakışıklı. Teşekkür ettik. Gayet güzel arkadaşımız e, cevap verdi e, arkadaşlar. Hemen e, B'yi arkadaşlar gene bir arkadaşımıza soralım. B'yi var mı yapan aramızda? Hani şu anda cevap atanlar var. E, şimdi A şıkkı doğru. B şıkkını var mı yapa- yapabilen? Hadi bakalım. Şimdi B şıkkını çocuklar yapıyoruz. E, yapanlar varsa lütfen butona bassınlar. Hemen oradan da arkadaşlar bir yapalım. Bakalım bunu bize kimler söyleyecek, kimler yapabilecek. Şimdi bakıyoruz arkadaşlarımızdan süper süper süper. Yani şöyle e, gayet güzel arkadaşlarımızdan şey yapanlar var. E, ne derler ona? E, evet yazanlar var. Şimdi mesela bir arkadaşımızı kaldıralım. Hemen arkadaşlar kimi kaldırıyoruz şöyle bakıyoruz. Mesela kimi kaldıralım? Bakalım, bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ee, Zeynep buluştu. Bilmiyorum, hiç kaldırmadık herhalde ama Zeynep orada mısın şu anda? Ne diyorsun?
Buradayım hocam.
Evet. Zeynep B şıkkını ne buldun? Söyle bakalım.
Hocam birinciyi altı bölü dört buldum.
<laughs> altı böyle şimdi dönerin fiyatına bakalım. Dönerin fiyatını fasulyenin fiyatına oranı diyor. Bak dikkat et. Dönerin fiyatının dediğinden dolayı dönerin fiyatı yirmi dört değil mi dostum?
Aa, pardon hocam, yirmi dört bölü on iki buldum.
yirmi dört on iki. Bravo. Dönerin fiyatı yirmi dört. Fasulyenin de fiyatının zaten
Burada on iki olduğundan dolayısıyla
diyoruz. Aynen yirmi dördü on ikiye bölüyoruz. Doğru mu? Ha, o zaman yani dönerin fiyatı fasulyenin fiyatının kaç katıymış?
evet, bir katıdır.
Ha, yirmi dördü on ikiye bölersen iki katıdır değil mi? iki oluyor. İki katı olacak. Tamam. Zeynep çok teşekkür ederim. Aferin sana. Aferin. Evet arkadaşlar gayet güzel arkadaşımız bulmuş oldu. Üçüncüyü de arkadaşlar hemen ben yapıp geçiyoruz. Pilav fiyatının salatanın fiyatına oranı. Hemen pilava bak bakayım. Pilavın fiyatı altı. Salatanın fiyatı dört. Peki hangisi önce söylenmiş? Pilav önce söylenmiş. Pilav önce söylendiğinden dolayı önce altıyı buraya yazarız.
Sonra da salata dediğinden dolayı salatayı da arkadaşlar aşağı yazarız ve bitti gitti. Cevabımız altı bölü ne oldu? dört oldu. Peki yani pilav fiyatı salatanın fiyatının kaç katıdır dersek bunu sadeleştirirsek üç bölü iki olur. Bu da arkadaşlar bir buçuktur. Yani bir buçuk katı olur değerli arkadaşlar diyoruz, tamam mı? Yani bu arkadaşlar bizim için önemli. Hemen diğerine bakalım. Şimdi peki oranı nasıl bulacağız? Mesela bir bütünü oluşturan parçaların oranı verildiğinde bütün verilen parçaların oranını bulabiliriz. Nasıl bulacağız arkadaşlar? Mesela bize dedi ki işte kızlar iki erkekler e, pardon kızların sayısını erkeklerin sayısının oranı iki bölü üçtür. Kızların sayısını sınıftaki tüm öğrenci sayısını oranı bulalım. Burada arkadaşlar bir değer verebilirsiniz. Hani kızları iki erkekler üç desin hiçbir şey olmaz. Bize çünkü oran sorduğundan dolayı direktman burası iki burası beş, ikiyi beşe bölersen iki bölü beş dersin arkadaşlar. Bu da olur yani. Sıkıntı olmaz. Mesela başka bir soru bakalım. Şimdi bakın bize burada diyor ki bir futbol takımı oynadığı maçların yedide ikisini kazanmış, yedide dördünü kaybetmiş. Kalan maçları ise beraber bitirmiştir. Bu futbol takımının kaybettiği maçların sayısının berabere kaldığı maçların sayısı oranı. Şimdi bize oran dediğinden dolayı ben direkt burada arkadaşlar e, sayılarla yapacağım. Şimdi yedide ikisini kaybetmiş dediği şu var. Toplam yedi maç varmış. İkisini kazanmış yani kazandığından dolayı kazanmış. dört, yedide dördünü kaybetmiş. Yani dördünü kaybetmiş. Peki hadi bakayım ben size söyleyeyim. Toplam altı var. Geriye ne kaldı? bir. O bir ne çocuklar? Berabere kalan. Beraber. Ve bize diyor ki kaybettiği maçların sayısının kaybettiği maçların sayısına hemen bakalım mı? Kaybettiği maçların sayısı dörttü. dördün E kaybettiği maçların sayısının berabere kaldığı maçların sayısı yani biri oradan arkadaşlar dört bölü birden dört ne olmuş oldu? Olmuş oldu. Yani bunu da bu şekilde bilebiliyoruz diyelim. Hemen bir tane daha <clears throat> şuradan B şıkkını yapalım. Bir iş yerinde yüz yirmi çalışan vardır. Çalışanların ellisi işçi, diğerleri ise memurdur. Bu iş yerindeki memurların sayısının tüm çalışanların sayısına oranı demiş. Evet. Şimdi memur sayısı bulmam için bir kere yüz yirmiden elliyi çıkaracağımızı herhalde herkes anladı değil mi? Bunda bir sıkıntı yok. yetmiş arkadaşlar şu anda memur var. Ve memur sayısı tüm çalışanların sayısı. Memur yetmişte tüm çalışanlar yüzde sadeleştirdik yedi bölü on iki bizim için doğru bir cevap arkadaşlar olmuş oldu. Bunu da dikkat ediyoruz çocuklar. Çözümde demek ki yani bize ne soruluyorsa onu arkadaşlar bulmaya çalışacağız. Onu bulduktan sonra arkadaşlar normal işimize ne yapacağız? Bakacağız, tamam mı? Şimdi devam edelim. Buradan şöyle başka bir konumuz var mı? Demek ki bu şekilde buluyoruz. Bir bir sorunu haftaya arkadaşlar bakacağız. E, bence buradan bir soru daha yapıp hemen bilgi ölçek kitabına geçebiliriz. Mesela Ezgi'nin mavi tokalarının sayısının pembe tokanın sayısı bir bölü üçtür. Bakın gene burada bir ın in var fark ettiysen. In in arkadaşlar bizim için önemli. Yani mavinin pembe oranı bir bölü üçtür. Ezgi'nin yirmi bir pembe tokası olduğuna göre şöyle yapacağız. Mavinin pembe oranı yani yirmi bir oranı bir bölü üçmüş. Ve burada bir oran var arkadaşlar. Fark ettiniz mi? E, O yirmi bir üçe bölüm yani yirmi bir bir şey bölünmüş yedi olmuş. Yani bunu yedi katı diyebiliriz. Bunun yedi katı ise arkadaşlar bunun da yedi katı mavi ne olur? yedi olur diyoruz. Yani böyle kattan da ne yapabilirsin dostum? Yapabilirsin. Artık en son gele gele geldik arkadaşlar. Bilgi ölçeri de yapıyoruz. Bakalım bilgi ölçerdeki bu soruları sizler yapacaksınız. Bakalım yapabilecek misiniz? Oran konusunda ne kadar iyiyiz? Hep birlikte bir görelim. Şimdi hazırsan geliyor. Bakalım ilk sorumuz. Bu ilk soruyu aramızda yapabilecek olan kimler var? Hep birlikte görelim arkadaşlar. Tabii ki de olur şu soru çok güzel. Beşinci soruya ne diyorsun? Biraz zaman veriyorum. Az sonra cevapları açacağız. Hadi bakalım. Evet, şimdi hemen cevapları açıyorum. Ne diyorsunuz cevaplarla ilgili? Şu anda arkadaşlarımız yapıyorlar. Haydi bakalım. Evet. Şimdi tabii farklı farklı cevaplar var arkadaşlar. Bir arkadaşımızı kaldıralım. Hemen. Kimi kaldıralım şimdi bakalım bakalım. Evet. Rana'yı kaldırmadık herhalde, değil mi? Rana Dudu Uslu arkadaşımız orada mıdır?
Evet hocam, merhaba.
Evet. Merhabalar Rana. Ne buldun beşinci soruyu? Yap, yapabildin mi?
Hocam, bir şey diyebilir miyim ilk öncelikle size?
Ha. Söyle söyle söyle. Evet, söyleyebilirsin.
Hocam, sizin iki yıldır katılıyorum sizin dersinize.
Hı hı.
İkinci kere kalkıyorum ve sizin derslerinizden çok zevk alıyorum. Sizin için çok teşekkür ederim.
Ay çok teşekkür ederim Rana. Çok güzel e, şeyler söyledin. Teşekkür ederim. E, gayet güzel. Ya ben de ismin yabancı geldi aslında. Ben belki fark etmiş olabilirim. Ama iki yıldır katıyorsun. Çok güzel. E, dersi sevmen de benim hoşuma gitti. Nasıl matematikte aramız peki? İyi mi? İyi gidiyor mu?
Matematiklerim yani sizin sayenizde sevmeye başladım hocam. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Sizin verdiğiniz test kitaplarını da kullanıyorum. Çok güzel anlatıyor. Sizin sayenizde öğrendim birçok şey.
Öğrendin çok şey. Çok güzel. İnşallah devamı da gelecek Rana. Sıkı çalışmaya devam. Çalıştıkça iyi olacak. Merak etme. Güzel olacak. Derslerimize katıl. Ödevleri mutlaka yapmaya çalış. Gerisi gelecek bence. Aferin. Ben de tebrik ediyorum seni. Ee, nasıl bulabildin mi peki soruyu? Yapabildin mi Rana?
Evet hocam, yani kendi bulduğum şıktan eminim biraz ama pek emin de değilim.
Hı. Tamam. Emin de değildin. <clears throat> Tamam. Ee, birlikte de yapabiliriz. Sen ne buldun önce? Ne, ne bulduğunu söyle.
Hocam, ben C buldum.
Hı. C buldun. Tamam bakalım. Ee, nasıl C buldun? Şimdi elmalar varmış. Bu sepetin üç kırmızı elma alınmış. Sepette de yeşil elma eklenmiş. Değil mi? Yani bir alınmış bir eklenmiş. Ee, son durumda kırmızı elma sayısının sepetteki tüm elma sayısının oranı soruyor. Şimdi şöyle yapabildin mi peki? Hani e, kırmızı elma alınmış ya on beşten beşi e, şey on beşten üçü çıkardın mı hani alındığından dolayı?
Evet, onu çıkarttım.
Ha, çıkarttın. on iki bulmuş olman lazım. Bilmiyorum bulabildin mi on ikiyi?
Evet.
Tamam. Sonra ne olmuş? Sepete de dört yeşil elma eklenmiş. Yani bu çıkmış. Ee, bundan da dört yeşil elma eklenmiş. O zaman biz on yediyi de dörde ekleyeceğiz değil mi? Yani yani yeşil elma sayısını bulmak için.
Evet.
Ee, bu da zaten yirmi bir e, oldu.
Evet.
Bu yeşil elma değil mi? Zannedersem. Yani ha
Ha, evet. Ben onu eklemedim.
ha o dörde eklemedin mi sen? dördü.
Evet.
Tamam orada bir yanlışlık olmuş. Olabilir. Sıkıntı yok. Olabilir. Şimdi on iki bizim kırmızı elmamız. yirmi birde yeşil elmamız oldu şu anda değil mi? Problem yok. Şimdi bunları bir toplayalım. Çünkü tüm elma sayısını da bizden e, istiyor. Topladığım zaman tüm elma sayısı otuz üçtür. Değil mi? Ve bize diyor ki kırmızı elma sayısının sepetteki tüm elma sayısının oranı diyor. Şimdi oranı dediğinden dolayı tüm elma sayısını biz aşağıya yazacağız. otuz üç olacak tüm elma sayısı. Kırmızı elma sayısı dediğinden dolayı kırmızı da şu on iki olacak değil mi? Şuradaki. Şöyle.
Evet.
Ha, aynen yani cevap bu oldu ama bu şıklarda baktık yok değil mi? Ee, ne yapacağız hani olmadığı zaman sadeleş Rana aynen öyle Rana adı çok güzel.
Evet. Sadeleşti işte.
Sadeleştirmeyi üçe böldük biz bunu dört oldu. Bunu üçe böldüğümüz zaman on bir oldu. Cevabımız dört bölü on birdir diyoruz. Sen ufak bir yerde yanlış yapmışsın olsun ama yani çok da böyle e, aşırı bir e, <clears throat> şey değil yani ciddi bir yanlış yapmamışsın. Sen eklemeyi unutmuşsun. O bir dahakine dikkat et tamam mı Rana?
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Aferin sana Rana. İyi çalışmalar diyorum. Sıkı çalış bakalım. Derslerde daha iyi olacağız. Aferin sana. Hadi bakalım.
Hocam, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Evet, arkadaşımız çok güzel. Ee, iki yıldır katılıyormuş arkadaşlar. Böyle çok güzel yorumlar yaptı. Teşekkür ediyoruz. Ee, ve bir tane daha arkadaşlar yapalım. Şimdi mesela gene arkadaşlar hani bizim yaptığımıza benzer bir soru şu, şu anda bu arkadaşlar mesela değil mi? Şu anda hani e, baktığımız zaman arkadaşlar benzer bir soru. Bu soruyu yapalım. Hadi bakalım dördüncü soruya ne diyorsun? Gene aynı tarz bir soru e, sorulmuş. E, burada da böyle bilimli e, e, şey e, değer vererek sanki yapabilecek tarzda bir soru gibime geldi. Hadi bakalım. Değer vererek yapabilirsiniz çocuklar. Mesajlarınızı bekliyoruz. Bakalım kimler bunu doğru bir şekilde yapacaklar. Evet. Doğru bir şekilde yapabilecek olanlara bakacağız. Şu anda cevaplar yavaş yavaş gelmeye başladı. Haydi bakalım göreyim size. Bakalım kimler arkadaşlar doğru bir şekilde yapacak. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Evet, şu anda cevaplar arkadaşlar e, artıyor. Şu anda <laughs> evet, bir arkadaşımız da demiş ki ben de bir yıldır katılıyorum. Her gün matematiğe ilgim artıyor. Ne güzel arkadaşlar, matematiğe her gün ilgimiz artıyorsa ne mutlu bize. Ne mutlu bize. Demek ki doğru yoldan gidiyoruz. İyi yoldan gidiyoruz arkadaşlar. Hiçbir bence sıkıntı yok. Ee, bu şekilde çalışmaya arkadaşlar ne yapacağız? Çalışmaya devam edeceğiz. Çalışmaya devam edeceğiz. Problem yok. Şimdi arkadaşlarımızın şu anda hani baktığım kadarıyla arkadaşlar güzel cevaplar gelmiş. Hemen bir arkadaş, genelde hep aynı cevap var. Hemen bir arkadaşımızı kaldıralım. Haydi bakalım kimi kaldırıyoruz? Şimdi arkadaşlarımızdan şöyle gene kaldırmadığımız var mı? Böyle ilk defa katılan gibisinden arkadaşlar. Şimdi bakalım bakalım mesela kim var kim var? Ee, evet hadi bakalım şeyi kaldıralım bu sefer. Ecrin'i kaldıralım. Hadi bakalım Ecrin arkadaşımız orada mı? Yapabildi mi? Ee, evet. Ecrin orada mıyız?
Evet öğretmenim.
Evet. Ecrin bulabildin mi dördüncü soruyu?
Yani uğraşıyorum.
Uğraşıyorsun. Tamam. Birlikte yapalım mı? <laughs> Yani uğraşıyorsan e, bence birlikte yapalım.
Olur.
Peki sen nasıl başladın? Şimdi ben soruyu anladım. Sen ne yaptın ilk olarak?
Hocam hani Cevriye'nin dokuz bölü yedi tane kırmızı tokasının oranı varmış ya.
Tamam.
dokuz bölü yediyi yazdım. Sonra içinde kutuları say sayıyorduk.
Hı hı.
Sayıyordum.
Ha, kutuları sayıyordun. Yani kutular derken şey tokaları mı sayıyordun? Ha, şöyle desek olur mu peki? Ee, Ecin diyor ya bak Cevriye'nin pembe tokalarının sayısının diyor. Şimdi ilk bu söylenmiş değil mi? İlk.
<laughs>
Öyle yapıyorduk. O zaman ilk bu yukarı yazılacak. O zaman yukarıdaki pembelerin sayısı olmayacak mı?
Evet.
O zaman aşağıdakiler neyin sayısı olacak? Söyle bakayım şu.
Kırmızıların kırmızıların.
Kırmızıların, yani bu da kırmızıların sayısı. Bak buraya yazdım şimdi. Yani şunu demeye çalışıyorum. Ee, dokuz pembelerin sayısı olurken yedi de kırmızıların sayısı oldu. Burada bir sıkıntı yok zannedersen değil mi?
Yok.
Yok. Güzel. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Sonra ne yapacağız? Buna göre diyor Cevriye'nin kırmızı tokalarının sayısı. Zaten bu belli. Şurada değil mi? yedi.
Evet.
Belli. Hadi bakalım. İlk de bu söylenmiş zaten. Sayısının işte tüm tokanın sayısının oranı ilk bu söylenmiş. İlk bunu yazdım. yediyi yazdım. Bölü e,
Böyle e, üç tane var.
ha üç tane var. Şey tüm tokaların sayısı diyor ama. Dikkat
Ha, tamam. Ben kırmızıyı buldum sadece.
et. Kırmızıyı buldun.
Kırmızı.
Anladım. Şimdi tüm tokaları dediği zaman pembeyle kırmızı toplamı olmayacak mı? Ne diyorsun? Hani tüm tokalar pembelerle kırmızının toplamı.
Evet.
Ha sen e, anladın mı?
Beş.
Sen şimdi şuna göre yapmaya çalışmışsın ama bu sadece görsel temsili, tamam mı? Bu gerçek değil. Ha, bu temsili.
Ha, tamam.
Ha, sen buna göre yapmaya çalışırsan bu temsili sayılara göre yapacağız dostum, tamam mı? dokuzda yedi topladık.
Tamam.
on altı yaptı. O zaman bizim gerçek cevabımız
On altı. yedi bölü on altı.
yedi bir orandı. Yani kırmızı tokaların sayısının yani yedinin tüm tokaların sayısına oranı on altı olacak. yedi bin on altı doğru cevabımız Adana'dır diyoruz. Tamam mı? Aferin sana.
Tamam.
Hadi bakalım Ecin, teşekkür ettim. Evet arkadaşlar, şimdi birimli e, şu anda oranları arkadaşlar yaptık. Sadece bir birimli birimsiz oran kaldı. Ben gene ödev veriyorum. Hani yapabiliyorsunuz arkadaşlar yapın. E, birimli de karşınıza gelebilir. Sayfa yüz on sekize kadar yapıyorsunuz. Tamam mı? altıncı sınıflar. Sayfa yüz on sekize kadar ödevinizi verdim. Bilgi Ölçer'den e, matematik ustasından da arkadaşlar birimli orana, birimsiz orana kadar yapıyorsunuz. Bir dahaki derste birimli birimsiz orandan devam edeceğiz. Beğendiysen e, lütfen YouTube kanalımıza abone ol. Yorum yaparsanız seviniriz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz hocam.
Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay çocuklar.